Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün gördüğünüz üzere Minecraft'te korkunç bir oyun oynayacağız. Derken burası neresi? Ölmüş mü bakayım? Heh. Arkadaşlar böyle bir tane korku oyunu oynayacağız Minecraft'te. Başlamadan önce like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Videonun devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar bakın skinime, yeni skinim Among Us skini. Biliyorum. Ben kendi skinimi yapayım bari arkadaşlar. Şu benim skinim, bu da yeni skin. Ben kendi skinimi yapacağım. Başlatıyorum. Pat. Şu an neredeyim ben? Ay. Şu an başımız çok dönüyor. Bakayım. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi. Bismillah. Bismillah arkadaşlar. Çok korkuttu bu oyun beni ya. Arkadaşlar ben de ilk defa oynuyorum. Ay bismillah, bu neydi ya? Ay. Arkadaşlar bekleyin. Hayatta kalma moduydu değil mi? Arkadaşlar ne yapacağım şimdi? Arkadaşlar hemencik videoyu durdurup geri gireceğim. Sonra size söyleyeceğim ne, ne yapmalıyım. Bakın. Orası kapandığına göre boş ver arkadaşlar, videoyu durdurmayayım. Kalbi öldürme, kalbi öldürmeliyim arkadaşlar, bakın. Öldürdüm. Yeniden de. Sorry. Arkadaşlar yeniden başladım. Yeniden başladım. Arkadaşlar hemen videoyu durdurup kaldığımız yerden bir kere başlayacağım. Arkadaşlar e, oyunda sorun var. Sorun yapmış. Sorunu var oyunun. O yüzden ben yeni bir tane bulacağım.
Evet arkadaşlar, yeni bir tane buldum. Onu oynayacağız. Şimdi bekliyoruz. İndirdim arkadaşlar. Yaratıcılık değil. Gidiyoruz arkadaşlar. Ayarlara bakıyoruz, bekliyoruz. Ben bunu macera yapacağım. Hayır, macera. Normal. Evet, her zamanki gibi. Arkadaşlar burada bir sürü paketlerim var. Bir sürü modlar var. Ne zaman isterseniz yapacağım. Hadi başlıyoruz. Başlıyoruz. Bekliyoruz. Başlıyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar bazen olmuyor bu. O yüzden bekliyoruz. Tamam arkadaşlar, olmuyor bu, olmuyor demek. Ha? Anladım. Anladım. Bekliyor. Ben hemen yeni bir tane bunu ikisini bulacağım. İkisini oynamıştım bir kere. Gene oynayacağım. Evet arkadaşlar, yeni bir tane buldum. Başka bir tane de Awaken diye bir şeymiş, bilmiyorum. Hemen ayarlara geri bir şey yapacağım. Olmazsa videonun sonu. Ay, yanlışına bastım. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor ve olmuyor ve olmuyor. Niye olmuyor bilmiyor. Çok garip. Arkadaşlar yeni bir tane buldum. Kur. Kurduk. Ne oluyor ya? Kur diyor. Olmuyor arkadaşlar demek. Bu da var. Yeni bir tane. Heh, oldu arkadaşlar. Başka bir tane modda oynayacağım. Olmadı. Ben yeni bir tane modda deneyeyim dedim. Heh, çıktı sayılır. Heh, oldu arkadaşlar. Başlayınca ne gere geliyor. Arkadaşlar olmuş. Şimdi bu başlangıç şurasıydı. Bakıyoruz. Evet, sonra şöyle. Bir şey anlamadım arkadaşlar.
Where am I? Is this a secret underground place? Aa, arkadaşlar. What the heck happened here? Zümrüt, zengin oldum arkadaşlar. Escape. <coughs> Arkadaşlar Creeper var. O yüzden game mode'a girmeliyim. Arkadaşlar bilmiyorum bu bu Creeper nasıl geldi buraya ama bu oyunla alakası olmadığı belli. O yüzden yaratıcılık yapıyoruz. Elimize şunu alıyoruz. Tamam arkadaşlar. Şunları götür. Her şeyi götürdüm. Ay. Ayarlar. Arkadaşlar bekle şuradan. Saati gündüz. Gündüz oldu. Şuraya bakayım arkadaşlar. Bilmiyorum bu korku oyunu mu çünkü bu horror. I I'm here whenever you're here. Şunları kırayım neyi? Şunu, şunu. Belki gizli yer vardır arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Bir şey yok. Tamam arkadaşlar. Dur arkadaşlar bekle. Ay hepsini yine. Şuraya. What the heck? Bekle. Diğer tarafa gideyim arkadaşlar. Arkadaşlar evde kendi başıma olduğum sürece video çekebiliyorum. Özür dilerim böyle uzun sürdükçe. Şarjım da az. Arkadaşlar çok korkuyorum. What? Ay yandım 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 yandım. Ay. Kale.
Bulut. Çok garip bulutlar. Kale, where are you? Aa, bir tane karımı. Sorry guys for accidentally forgot to you to Kale skin. Kale, is that you? Kale, it's me. Let's get out of here. Kale, no. Kale ama bu şu an Kale konuşuyor arkadaşlar. No, get out by your own. No, why? I need you. Kale ne diyor? It's a long story. Just get out. No, you don't. Let's get out of here now. Kale, please don't understand. I will find a way out. I will. Bismillah. Hello, how you doing? How are you? Arkadaşlar bunları okumayacağım. Direkt gideceğim. Şarjım da az arkadaşlar. Bakın on beş. Annem de şimdi gelir. Aha sandık. Herkes görür bunu. Kum. Niye kum? Ana biliyordum lan. Biliyordum. Portalı da güzel yapmışlar. Lazım olur arkadaşlar. Şöyle iki tane alayım. Arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve yorumlara yazın. Daha çok korku oyunları da var. Bir sürü korku oyunları var. Sorry Kale. Sorry Kale. Yani sorry e, bilmiyorum Kale kimmiş. Ama üst kata bakalım. Yatak var. Lazım olur. Şu an akş- akşam olduğunu bilmek için yatak çok. Bakın yeni, yeni doğma noktası yani tam öleceğiniz anda yatağa koyup böyle yatabilirsiniz. Hmm, this is not basement. Bakın arkadaşlar. Lamba da alalım. Bakın. İşe yaradı. Bismillah. Ay. Arkadaşlar bu ne? Kır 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 kır. Ay. Ne işim var benim burada? Arkadaşlar şurada bir delik gördüm. Ha bir şey yazıyordu üstünde ya arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede olduğumu bilmiyorum. Ama arkadaşlar bir sorun var oyunda. Şurası şöyle kırık. Kırmalıyız. Kır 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 kır. Kırıyoruz arkadaşlar. Hayır. Ya ne yapacağımı bilmiyorum ya. Kır kır kır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kırıldı. Arkadaşlar hemen video durdurup buraya çıkma yolunu arayacağım. Ya da şöyle de yapabilirim. Aa doğru arkadaşlar. Bunu da kazabilirdik. Yoksa çıkmam gerek. Bir şey yoksa arkadaşlar çıkacağım. Bakın. Ah, bir şey yokmuş. Arkadaş. Arkadaşlar kazık kazık bir şey bulamadık. Bir şey anlamadım arkadaşlar, ben çıkıyorum. Çıktım. Arkadaşlar bekliyoruz. Ana. Kapat kapat. Kapatmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın iskeletler var. İskelet. What's your... Aa, arkadaşlar bakın ne buldum. Burası da neresi?
Ana. Ana. Arkadaşlar dışarıda döndü. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmiştirsiniz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videonun devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bekleyin arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım. Burada video... Aa, orada oradaymış. Arkadaşlar hemen oyundan çıkıp tüm oyunlarımı gösteriyorlar, gösteriyorum. Görüyorsunuz. Bunlar tüm oyunlarım. Yakında Fortnite videosu çekeceğim arkadaşlar. Çıkabilirsem. Roblox var. Her şey var arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz de oynayacağım. Umarım video beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Zaten söyledim. Ve iyi.